Selamlar. Mid-drive yani göbekten veya pedaldan elektrikli dediğimiz motora sahip elektrikli bisikletlerde en sık karşılaşılan sorun zincir kopması. Bu tip bisikletlerde motor ayak gücünden çok daha fazla güç verebiliyor ve sürücü de vitesi doğru ayarlayamazsa zincir üzerinde aşırı gerilim oluşuyor ve zincirin kopmasına neden olabiliyor. Shimano mevcut Nexus otomatik vites mekanizmasını elektrikli bisikletlere uyarlamış. Bu sayede sistem uygun vitesi kendisi ayarlıyor. Hatta bu ayarlamayı yaparken mid-drive motor içerisindeki tork sensörüyle haberleşerek çok daha hassas yapabiliyor. Örneğin aniden durdunuz, vitesiniz de altıncı vites gibi yüksek bir vitesteydi. Kalkış yaparken vitesi düşürmeniz lazım ki motor zorlanmasın hem de zincirde gerilim olmasın. İşte bu noktada Shimano Nexus devreye girip vitesi bire alıyor ve çok rahat bir kalkış yapabiliyorsunuz. Shimano bu yeniliğe stressiz sürüş adını vermiş. Stres İngilizce gerginlik demek. Hakikaten hem sürücü hem de zincir için stressiz bir sürüş imkanı sağlıyor. Fiyatı ise üç bin lira civarında. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.